Balayı yapıyorlar. Biz de onlarlayız. Ha, cümbür cemaat takılıyoruz işte. Yengem nasıl? Aya. Ah ya. Niye? Anladım. Ne zaman geliyor? Kim geliyormuş oğlum? Lale yengem. Tamam abi olur olur. Tamam merak etme. Baş tüne. Hadi içiyoruz. Niye geliyormuş? Ya turist vizesi dolmuş. Kabul işlemleri bitene kadar burada kalacakmış. İyi, gelsin bakalım. Odası ne güzel valla. Hastane değil otel sanki. Tatildeymiş gibi. Zavallı yavrum. Anne. Öyle yaptığını görürlerse seni burada tutmaz eve yollarlar ona göre. Ne dedi doktor? Kaç günde taburcu ederlermiş. Bir şey söylemiyorlar. Doktor bu uzun zaman alabilir dedi. Özel hastane. Uzun kalacaksa para da yapmaz valla. Söz konusu olan menekşenin sağlığı, hayatı, mutluluğu. Halil Bey. Buyurun kabul işlemlerinizi yapalım. Bir daha şu çocuğun yanında paralaf etme. Ne dedim ben ya? çocuklar canlarıyla uğraşıyor. Bu da para para. Tamam ana tamam. Allah Allah. Sus sen de ağlama hadi. İyileşecek Menekşe. Şu namussuz bir yakalansaydı. Bir yakalansaydı. Baba. Sus şundan bahsetme kan beynime çıkıyor. Ölecek gibi oluyorum. Şş. Kimin malını kime satıyor? Ben anlamam alırım tekneyi geri. Ben de para saydım amirim. Bir dakika beyler amirimiz sizin şikayetiniz üzerine geldi. Tane tane anlatın şimdi. Bu adam bana musallat oldu. Geldi zorla bindi tekneye. Bir dakika bir dakika. Sen bu adamı daha önceden tanıyor musun? Evet. Bir kere iş istemişti benden. Karın tokluğuna çalışırım demişti. Acıdım aldım. Meğer deniz tutarmış salağı ne bileyim. Başladı övürmeye. Ben de gerisin geriye indirdim. Dün almış karısını çocuğunu, silah çekti. Aldı teklem elimden, götürüp buna satmış. Karısı bu mu? Bu. Sizi nerede buldular? Buraya geldi tekne. Çok acil paraya ihtiyacımız var. Ucuza vereceğiz dediler. Kaç liraya anlaştınız? Üç bin. Ya insan kaydını kuyduğunu istemez mi? Bu da uyanık ya. Ucuza kapatacağım diye. Ya ben insanlık için yardım ettim. Ne uyanık? Hadi oradan. Beyleri merkeze götürün. Niye? Soruşturma için gerekli. Orada da ifadeleriniz alınacak. Tövbe tövbe. Allah Kimseye Allah acımayacaksın Allah. bu dünyada. Bela oldu başımıza be. simit aldım. Meyve suyu falan. Şebnem kötü Mustafa. Yapma ya. Düşmedi mi ateşi hala? Yok. Sayıklıyordu demin. Salak eczacı ya. Bir de yeni ilacı veriyorum demişti. Para etmedi. Bir şeyler yesin de yine içirelim. Şebnem. Şebnem. Kalk kızım mama ya hadi yavrum. Bak simit aldım. Üçgen peynirimiz de var. Hadi. Hadi tatlım. Yedi ilaç iç güzelim ha. Demiyorum. Ama olmaz ki Şebnem. Dur ben ilacını içireyim. Hı hı. Aç ağzını. Hadi, Hadi aç, aç ağz... bakayım. Hop. Hop. Suyunu da iç. He. Hadi bakalım. Bir uğursuzun yüzünden düştüğümüz hallere bak. Uğursuz ben miyim Emine? Menekşe, Onun yüzünden çocuğum sürünüyor buralarda böyle. Merak etme. O daha beter sürünüyor şimdi. Nasıl yani? Öyle işte. Sen Menekşe'yi öldürmedin mi? Öldürdüm dedin. Öldürdüm canım. Hem de gözümü kırpmadan. Sürünüyor dedi şimdi ama. Yalan mı söyledin Mustafa? Sürünüyor derken toprakta sürünüyor dedik biz kızım. karnını. Emine. Alsana. Canım istemiyor. Belki sonra. Sen buradayken işlerin aksamayacak. Bir usta bulacağım. Sen işinin başına dönene kadar idare edecek. Kadir de bir süre kasaya bakar. Kanalımıza yani... abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.